Selam millet, ben Muhammed, kanalıma ve yepyeni bir Valorant videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Bugün sizlerle birlikte Valorant keyfi ve tekrardan şöyle bir Uhu! Ne yapıyorduk bugün? Operatör. Operatör keyfi. Bugün challenge'larımızda operatör var. Uhu! Bugün Valorant'ta arkadaşlar operatör oynuyoruz. Niye bu kadar çok sevdim ben de bilmiyorum. Çıkar o kelleni yavrum. Çok iyi. Tamam, neyse arkadaşlar başlıyoruz ve ee, operatör challenge'a başlıyoruz.
Hadi gidelim. Ölmek için bizi bekliyorlar.
Kanala abone, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Savaş. Tüm gücünü göster.
Desteklerinizi bekliyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım. Bugün bakalım kaç kill var. Oy, güzeldi. Oğlum nasıl? Nasıl olur?
Biri daha gitti.
Nasıl olur? Vuramadık. iki kill aldık. Neyse, birinci olabilme ihtimalimiz var mı acaba? Huhu.
Düşman yerde.
Bir tane daha. Hadi.
Peki.
Vuramadık. altı kill iyidir. Birinci olabilir miyiz acaba? yedi dakikamız var. Hızlı bir şekilde birinci olma. Challenge. Oğlum bu çok iyi oynuyor lan. Onun kaymadı. Şu adamı öldürmem lazım. I S O çok iyi oynuyor.
Hedef düştü.
Lan oğlum nasıl olur?
Sorun çözüldü. Biri gitti.
Çık göster. Kill avcılığı.
Hoşça kal. Gecko düştü.
Helal olsun bana. Ya abi ya. on altı kill almışız. on altı beğeni gelir mi bilmiyorum. on yedi beğeni gelir mi bilmiyorum ama alıyoruz killleri. Nasıl vuramıyorum lan? Buradayım. Elma yiyorum.
On öldürme kaldı.
Lan iki kişi alsak çok iyi olur. No scope vurur muyuz?
Bay bay. Hedef etkisiz.
otuz üç kill aldı. Hayır. Birinci ben olacağım. Olamaz. Olmamalı. Nerede? Kezban nerede? Kezban'ı bulmam lazım. otuz üç kili var. Kafaya tek.
Peki. Gecko düştü. Beş öldürme kaldı. Düşman yerde.
İso'yu hallettik. otuz yedi kill, ben yirmi yedi kill. Buradayım. Elma yiyorum. İsot.
Bir öldürme kaldı.
Hayır, ben de kill aldı. yirmi dokuz kill. yirmi dokuz kill demek yirmi dokuz beğeni demek arkadaşlar. Ona göre ben challenge'ımı yaptım. Size challenge'ınızı, görevinizi elinize yani bir yerinize yani yapmaya çalışın. Şaka vallahi ya, şaka bir yana. İkinci olduk ama bu sefer oynayalım tekrardan. Bakalım bu sefer birinci olacak mıyız? Birinci olursak mükemmel olur arkadaşlar. Ama bu sefer birinciliğe kasacağız. Bakalım birinci olacak mıyız? Kasıla kasıla birinci olduk diyebilecek miyiz? Ve başladık.
Karşılaşma bulundu.
Hadi bakalım. Let's go. Neresi geldi? Sunset. Sunset. Operatörü. Uy, en güzel yer. Biz neyiz? Hiç bilmiyorum. Biz Gekko'yuz. Hiç bilemiyorum. Nasıl alacağız burada bilmiyorum.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Headshot. Nerede Kezban nerede? Ah ulan. Operatörle bela alsak yani artık. Oğlum herkes üç yandan saldırdı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl kop vuramadık.
Bak burası.
on saniye var. Oo, en güzel yerde başladık. Hadi bir, iki, üç başla.
<laughs> Aramızda bir şaka da.
Savaş.
Bakalım ne olacak?
Ah! Neredesiniz oğlum? Kezban nerede? Abi böyle pusarak yok shiftleymiş yok mah mişleymiş. Öyle olmaz ha. Adam gibi çıkın karşıma, adam gibi gelir öldüreyim sizi. Ha. Abi nasıl vuramıyorsun? Bir karbon atsaydık iyiydi. Bela atmış adam amına.
Ezip geçiyor.
Olmuyor. Çok kötü oynuyoruz. <gasps> Nasıl vuramıyorum?
Uza bakalım. Görüşürüz. Otur aşağı.
Kezban nerede? Abi nereden biliyorsun ya? O kadar nasıl net vurabiliyorsun? Anca arkadan vurursun. on dört kilo hadi yetişeceğiz. Eminim. Oğlum bu çok iyi oynuyor lan. Yeter birini vuruyorum diğeri geliyor. Vandallı olsa böyle olmayacak ama.
Vurdum.
Omen öldü. Gel buraya. Ha, yanından geçti ya no scope.
Üçünü hallettim. Dördü indi. Güzel.
Bela. Bela işte budur ha. Operatörle bela attık. on sekiz kile yirmi sekiz kill. Yetişir miyiz yetişmeyiz. Yetişmeyiz diye bir şey yok. Nerede? Gösterin lan. Pardon arkadaşlar, mecbur oldum kaldım.
On öldürme kaldı.
İndirdim. Üçünü hallettim. Dördü indi.
Aa, yine bela gitti. Olsun. yirmi beş otuz sekiz kill.
Beş öldürme kaldı.
beş, oha ne çabuk. Oğlum ölmeyin lan şu lava.
Hoppa.
İso'da otuz bir vurmuş.
Bunu aldım. Ve işin bitti.
Bir öldürme kaldı.
Kapa çeneni.
Gel buraya.
Bir dahakine bizde bu iş.
Woohoo. Maalesef arkadaşlar bunu da yapamadık, edemedik, başaramadık, olmadı. Bilmiyorum neden olmadı ama yine ikinci miyiz? G G Object. Üçüncüyüz bunda da. Bir bakalım kaç kill almışız bunda. Hemen inceliyoruz. Geçen güne göre iyi bence. doksan dokuzdayız bu arada. Gümüş üç doksan. yirmi dokuz X'lere yirmi dokuz kill aldık. Bu acaba neden öyle oldu bilmiyorum. Tesadüf mü? Yoksa başka bir şey mi? Operatörle bu şekilde oluyor. Fazla ısınamadım zaten ama operatör sonuçta yani çek yap yapıyoruz. Hızlı olamayız operatörle. Ancak uzak mesafe, yakın mesafe çok öldük ve arkalandık çok. Bu şekilde arkadaşlar bu challenge'ın sonuna geliyoruz. Operatör challenge. Bir dahaki challenge ne yapalım bilmiyorum. Bence bir dahaki bölüm şey yapalım. Ee, pompalı deneyelim değil mi? İsmini unuttum pompalının. Hemen bakıyoruz. Ee, Judge oynayacağız. Judge oynayacağız bir dahaki bölüm. Ve bakalım neler gelmiş bu şeyde. Yine bir sürü bıçak gelmiş. Şu kaos gelseydi alacaktım da kaos bir türlü gelmedi. Neyse arkadaşlar. Bu serinin sonuna geliyoruz. Bu videonun sonuna geliyoruz daha doğrusu. Bir dahaki bölüm artık e, Judge yapacağız. Judge'la e, dalacağız. Umarım birinci oluruz. Bu önce olmak. On, onda da bu sefer yakın dövüş yapmamız lazım. Yoksa yeriz nanayı. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.